Şuradan gideyim mi?
Şu metresinin bir uzunu, bir tek seni sevdim. Gerisi yalan, gerisi yalan. Aşkım senden başka kimin var yalan. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin. Nasıl geçti?
Nasılsın yavrum benim güzel aşkım? Ne yapıyorsun?
Nasıl geçti?
Çok güzeldi. 10 numaraydı. Allah'a şükür olsun. Tertemiz bir nöbet geçirip geldim. Hayırlı günler, günün aydın, mutluluğun daim, cuma mübarek olsun. Nasılsın?
Ya cuma, ne cuması bugün?
Bir tanem. He?
Cumartesi.
Bugün düğün derneklere mi gideceksin? He?
Sen gitmiyor musun?
Oynayıp. Ben gitmiyorum.
Yok.
Benim nöbetim var.
Sen gideceksin. Nöbet mübet yok.
Yo.
Ben biliyorum olmadığını. Sen karşımdaki bir şey demesin.
Yo. Karşındaki neyi sen şey demem?
Hayır. Kandıramazsın.
Hı?
Nöbet mübet yok. Başka yere gelince nöbet falan olmuyor da buraya gelince nöbet mübet yok.
Neden nöbet yok? Nereden biliyorsun nöbet?
Şimdi yaptın nöbeti.
Nasıl yaptım? Üst üste nöbette tam üst üste nöbetlerim var benim.
Aha geldin. Ay üst üste nöbet değil bu. Gündüzde çalışıyorsun zaten. Bunu bir gittim dedin tamam.
Hı.
Yarın Allah, bu akşam Allah'ın izniyle hısımı akrabamla tanıştıracağım seni, oraya gideceğiz.
Yo, ben hiç de tanışmak istemiyorum hısımı akraba.
Tanışacaksın.
Yok kardeş, sen gidersin. Sen orada dedikodunun iki lafını yaparsın.
Ha. Gizem de orada.
Murat Bey de diyor ki ondan sonra
Ha. Ha.
senin arabayla gideriz diye bizim arabada şey. Dedim ağzını geve geve konuşma lan. Sen nasıl konuşuyorsun lan benimle dedim.
Ben bir arabayla hepimiz gidiyoruz. Onunki seninki.
Hı, o zaman onun arabasıyla gidelim.
Seninki büyük.
Ha.
O aynı yapmacık gibi. Öyle de duymazsın.
Sen büyük seviyorsun herhalde. Arabayı yani geniş geniş bunu.
Büyük seviyorsun arabayı.
Ha tamam o zaman. Nasılsın hayatım? Kur'an çarpsın babamı gördüm rüyamda. Ama neyi gördüm babamı?
Nasıl gördün? Neyi gördün?
Vallahi yalan söyleyeyim mi? Yalan mı söylemeyeyim mi?
Zaman söyleme vallahi rüya yalan günah.
Tamam.
Ha.
Babamın şeyini gördüm.
Başka neyini göreceğim zaten? Onu görmüşümdür. Aklımda fikrimde o olduğu için onu görmüşümdür.
Dedim baba ne yapıyorsun burada ulu orta? Diyor dur dur yapma seni yapma. Allah yalan söyleme ben.
Ha. Başka şeyi aklımda yok ki o var.
Ne yaptın bir tanem anlat be.
Bir şey yapmadım, ne yapayım?
Nasıl geçti? Günün nasıl geçti?
Çorba pişirdim, onu karnını doyurdum.
Gecen nasıl? Daha kalktın mı babam?
Yedi de çay içiyor.
Kalkmış mıydı? Baktın mı?
Kalkmadan durar mı? Yani dedim 8 ağda yatayım dedim.
Ha.
Bir öksürük, bir paturtu, bir şayırtı.
Hiç
Hiçbir şey yapmasa poşetlere saldırıyor.
hiç kalkmadan durmaz mı?
Kalksın diye. Kalkar. Zamanı gelesiye kalkıp yiyecek çare yok.
Of ne yiyecek?
Dövüştüremezsin, dövüştüremezsin.
Ne yiyecek? 49 senedir kalkıyor mu?
Yani aynı saatte.
Kalkıyor.
Ha.
Anca önceden daha erkenden kalkıp da gidiyordu.
Ne? Of, nereye gidiyordu?
Fabrikaya. 6 ay kış geldi tamam.
Hı.
Bir parmağına şey düştü de biliyor musun?
Vay.
4 ay yattı da rahmetli anam ne dedi.
Ne dedi?
Kedi şeyini görmüş de cisim gör, bu neresinde ne var? Hani şu kupkuru parmakta değil. Bak kaç gündür namaz kılmıyor, parmağımı jilet kesti diyor.
Kırıktı kırık kırık. Acımasızlık yapma.
Kırık değildi, ezmişti tırnağı.
Sen vicdansızlık yapma.
Kırık değildi o.
Bu senin kocan.
Buraya gelince kırıldı bacak.
He? Sen, ben biliyorum küçüklüğümden hatırlıyorum.
Bacak kırılmadı İstanbul'da, Boyabat'ta.
Kucağından emiyordun.
Tüh, vallahi billahi yalan ya.
Bebeğim diye seviyordu seni. Tatlım diye seviyordu seni. Papatya toplardınız şeylerde. Ben onları hiçbirini unutmadım. Boncuk Hanım. Neyse. Bugün cuma, pardon, bugün cumartesi. Düğüne gideceksin. Ama benim gidip gitmeyeceğim belli değil. O yüzden sana ne desem yalan olur. Çünkü biliyorsun. Nah
Anam derdi ki el şeyi size çok tatlı geliyor dedi bize. Biliyor musun?
her şeyi
Sana da elin şeyi çok tatlı geliyor. Bir tarafa kıvıracaksın.
mesela yani bu açık konuşalım.
Ha. Şu karının her lafı bir altınmış. Kerzivan bile öyle diyor biliyor musun?
Hı.
Adını anmadığımız gün yok anam diyor.
Zaten köyün zaten en iyisi sizmişsiniz ya.
Nuh'un Kerzivan. Ona varana da herkes köyün insanı hep öyle diyormuş da.
Ha.
Kerzivan bile diyor ki Sündüs'e ben bunu diyor kız rahmetlik.
Köyün en iyisi sizsiniz ya. Vallahi sizden gerisi kalanı kötü zaten.
Sündüs'e ben bunu diyor rahmetlik.
Hı. Sizden gerisi kalanı kötüymüş yani.
Kötü değil değil.
Evin de yapıldı.
Lafları taşını yerine koyuyor diyor. Anladın mı?
Kime koyuyor?
Yerine yerinde neyse ona koyuyordu.
Anneciğim sabahtan beri söylediğin laf laf değil ya. Yok kaldırıyor, yok kalktı. Hep böyle erken kalkar. Yok erken kalkar.
Erkenden kalkıyor yiyor diyorum. Bunda ne var ya?
Ondan sonra yok yerine koydu. Yok lafı oturtturdu. Yok soktu. Yok çıkardı. Bu nasıl laflar ya? Ben küçücük çocuğum ya, bana sen konuşuyorsun.
Terbiyesiz konuşma. Adam ol sen bebek bebek hareket yapıyorsun da yapma o hareketleri.
Bak sen konuşuyorsun ablam, yapma böyle ya. Ben de insanım ya.
Yapma.
Ben de insanım, yapma böyle ablam.
Yavruluğuna çekme piç.
Ablam yapma. Wow! Bana böyle laflar söyleyemezsin sen. Vallahi hakaret davası açarım sana ha. Bana böyle laflar söyleyemezsin. Bilmem ne kazandı da diyemezsin bana. Lütfen doğru düzgün ol. Hitap şeklini düzeltelim. Bu ne, erik mu? Ne bu?
Erük.
Erik mu? Ne? Eriği nasıl yapıyorsun böyle?
Hiç ölüye benziyor mu bu?
Ne bu? Baldırcan. Ne? Domates.
Bilecik biberi.
Bilecik biberi. Nereden buldun Bilecik biberini?
İki pazar uzattı gittim. Geçen bu pazar aldıydı.
İki pazarda gitmiyor mu şeye?
Gittim bu pazar belki gider götüren olursa giderim.
Yalan.
Vallahi gitmedim.
Yalan.
Sen hiç pazar dolamışsın.
Of of of. Ben ne yapayım? Nerelere gideyim? Domatesleri de kızarmış baksanıza.
Gök aldım da kızardım.
Ne aldı?
Gök gök. Yeşil idim.
Ha böyle kızarıyor. Ben ilk defa gördüm ha.
Ya öyle kızar diyorlar toplayıp da kasalara.
Allah Allah.
Öyle olmasa zaten çürür. Olmuşunu götürseler ezilir. Öyle toplayıyorlar kasalarda koyuyorlar bir yere kızarıyor.
Ben
Her şey sahte şimdi. Eskiden mi şu domatesler tarladan kızarıp toplayıp değil.
domatesi tarladan alıyorlar. Kızardıktan sonra alıyorlar diyorsun.
Ağaçta domates yetişiyormuş şeyde. Neydi o, Rize'de mi?
Nerede?
Şey, nereydi oranın adı? Orada bir yerde adam yavrulardan götürmüştü. Ağaçta domates yetişiyor mu?
O
O domates domates olur mu?
Fatih'in babası bir tane şeye eriye 5 tane erik şey aşılamış.
O olur, o olur.
Bak bir tane duda tam 5 tane. Sen aslında tam orası senlik biliyor musun?
Olur.
Bir kiraz ağaçları var, bir dut ağaçları var, bir kayısılar var, bir hıyar, patlıcan.
Ağaç olmuş, çıkamam, göremem. Bitti benim işim iş.
Hı?
Bitti.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Şuradan tutmuş karı evi. Şu şeyden, ha şuradaki karı, şeyin 101'deki karı. Teyze diyor. Bu insanlar diyor 25'ten aşağı. Lan dedim iyi ki orayı daha şurası daha iyi senin. Orayı tuttum 20 lira.
Kaça?
20'ye tutmuş.
Kim tutmuş?
Burada çalışıyor bir tane kız var da. Kocası var, 101'de.
A101'de. He, Allah yardım etsin.
Bir de boya attı o para, boya attıyla biri dolandırmış.
A101'de çalışıp da kaç para maaş alıp da ev sadece kız ev kirasını çalışacak.
15 milyar. Kocası da çalışıyormuş, ikimiz çalışıyoruz diyor.
İşte ev kirasını verecek.
Benimkini oraya vereceğiz diye.
Yapacak bir şey yok. Allah yardım etsin. Vallahi zamanında akıllılık yapmışım da ev almışız.
İyi bir kız hem de, çok iyi. Keşke ben ya altını ya üstünü bir yere, şu altını kaçırmayaydım.
Ne yapacaksın kaçırmayı? He? Kiraya ver, kiracıyla mı uğraşacaksın?
Kiracını yapıyor. Ev sahipleri kiracının hesabını ödeyemeyecek ötede.
O zaman bizim evimiz olsaydı sen de vicdansız olurdun, ben de vicdansız olurdum. Derdin ki
Olmam be. Ben hiç öyle bir insan değilim. Yolda giden karıncayı ezdim mi diye düşünüyorum. Asla öyle değil.
sen para için yapardın.
Para için. Lan kime para için ne yaptım ben lan?
Derdin ki
Ben öyle bir şey olsa aha şurada mendil satarım paracı olsam da para kazanacağım diye.
derdin ki bir saniye, şu anda için demiyorum.
Hırslı bir insan olsam.
O zaman için. Derdin ki ya işte filanca gittim hocanın karısı, hoca karısı olaraktan gidip o işte 5 milyarlık eve 15 milyar demiş de ev sahibi de kiracı da kabul etmiş de dersen sen onlara inanaraktan gider zam yapardın. İyi ki mal vermemiş bize. Vallahi mal verseydi olmazdı.
Ben ahirette vereceğim ama.
Olmaz. Olmaz. Bırak.
Boş ver. Ben gittim o zaman bu ev alt kat satılıyordu 220 bin liraya. Ben gittim karavanımı aldım 250 bin liraya. Çok da mutluyum. İyi ki de ev almamışım. İyi ki de o arabayı almışım.
İki kabara ben alırdı ha bu.
Yapma ya. Şu anda kaç para?
Ya.
Aynı para.
Kaç lira?
Yani benim 2,5 milyon benim karavanım.
Burayı üçten aşağı inmez.
Tamam 2,5 milyon aynı para. Yani eski bina.
Her gün gelir götürüyor. Seninki böyle yiyor. Yiyor.
Yiyor beni, mutlu ediyor beni. He? Sen de yiyorsun. Babam mutlu ediyor mu hiç? Ha şimdi lafa gelince lafa böyle böyle oturtturun işte ben. Ben Faziye'nin oğlum. Ben Dölü Karı'nın torunuyum. Ha Dölü Karı demiş ya böyle böyle laflar laflar. Benim delülüm nereden geldi? Ağzımı açtırma benim.
Senin baban sülalesi deli. Benim anamın sülalesinde delilik yok.
Benim dayım kim? He?
Mert konuştuğu için söylemişler.
Dayım kim benim? He?
Mert.
Atlamadığı tavuk kalmamış. Dayım kim? Hmm.
Senin gibi götlek miydi dayın? He? Götlek miydi dayın? Adam gibi adamıydı. 37 yaşında nereye atlamış?
Bağırma.
Öldü herif, öldü.
Bağırma.
Bak şeytan bile diliyor.
Tamam bağırma.
Sen benim kardeşimin kılı bile olamazsın.
Bağır. Oo.
Ha. Bunu iyi düşün.
Lafı.
Sen ikide bir anamın bilmem neyini, kardeşimin bilmem neyini yeme. Ha, anladın mı?
Tamam soracağız bu köy.
Bunların kılı olamazsın sen.
Bugün köy akrabalarına gideceğiz ya. Soracağız bunların hepsini. Tamam mı? Hepsine tek tek soracağım.
Herif zaten ölmüş 37 yaşında.
37 yaşında kalkmayacakmış yattığı yerden. Benim güzel dayım.
Yaptı dört bebek kazanmış, ölmüş herif zaten.
Neyse anneciğim tamam ama sana da akrabalarınla alakalı bir şey söyleme ya. Vallahi billahi bilmiyorsun ki. Bir hurlu siz misiniz? He? Bir hurlu siz misiniz? Babamı niye karıştırıyorsun? Babam kadar insan olsanız. Evet.
Bu bana kim karıştırdı?
Biberler kızartıldı. Bir saniye. Şu yemek programı yapıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, biberlerimiz kızartıldı. Biberlerimiz Charleston olup Bilecik'ten gelmiştir. Bilecik biberi gerçekten özel biberdir. Çünkü Osmanlı döneminde biliyorsunuz Ertuğrul Gazi'nin türbesinin yanlarında yetişen kemik tozundan üretilen biberler çok tatlı ve lezzetlidir.
Onun zelleti başka oluyor.
Bu biberleri yiyen bir, yemeyen bir pişmandır. İnşallah siz de bir gün siz de bu biberlerden yersiniz.
Yoğurt sarımsaklı evet.
Boncuk Hanım'ın yine her zamanki gibi siniri had safhada. Çünkü artık beni de sinir hastası yaptığına göre annemle karşılıklı odalarda Erenköy, Bakırköy Ruh ve Sinir hastalıklarında yatabiliriz. Çünkü bizim şey varmış. Münir Özkul vardı biliyor musun? Münir Özkul. Hani böyle işte eskiden ne?
Ha, turşucu.
Ha turşu ha. O şeyde böyle ilk 3 ay şeye gider yatarmış. Mesela film çekti. Film çektikten sonra Erenköy, Bakırköy'e gidip yatarmış. Demiş ki sen niye buraya geliyorsun hep? Niye yatıyorsun burada? Diyormuş ki dışarıda Benden daha fazla deli olduğunu düşünüyorum. Burada daha çok az deli olduğunu düşünüyorum. Burada kendimi toparladım. 3 ay gidip yatıyormuş adam. 3 ay. Bunu ben de mi yapsam acaba?
Bir yapsan iyi olur.
3 ay.
3 ay değil de bir 10 gün yatsan iyi olur.
Sen?
Bana bakma sen. Ben artık yılımı bitirmişim, bıyığımı bitirmişim, yılımı yitirmişim.
Peki 10 gün, 10 gün yeter mi bana?
Bitti. Bitti benim.
10 gün yeter mi bana?
Yeter. 10 günde akıllanırsın.
Eyvah eyvah. Yani şu andaki laflarınla beni gerçekten üzdün biliyor musun? Akıllanırsın derken bile ağzında dolu dolu söylüyorsun.
Bu seneki aklını seneye beğenmiyorsan, senenin aklını ö seneye beğenmiyorsun. Her sene bir akıl değişiyor senin. Yaş gittikçe sen yaşta akıl daha yerinde, daha yerinde. Sen ötekini beğenmeyeceksin, berikini beğenmeyeceksin, yaşlanıp bu can çıkana kadar. Lan şöyle keşke yapmasaydım, şunu keşke yapmasaydım. Bu keşkele ölene kadar bitmiyor, tükenmiyor. Keşkele. Ya.
Sen de keşke diyeceksin bir gün.
Herkes diyecek.
Ben sana keşkeni söyleyeyim mi?
Demeyen kimse yok ki.
Bir tane keşkeni. Bir tane keşkeni söyleyeyim sana.
Keşke.
Keşke diyor.
Ha keşke. Ha söyle.
Diyeceksin ki keşke, bir saniye ama bu lafımı kesme.
Ha.
Keşke bu dizilerde, filmlerde, orada burada gördüğüm gibi bu adamla sarılıp yatıp uyusaydım. Göğüs, bir saniye, göğsünde uyusaydım. Daha yataktan kalkmadan günaydın hayatım, günaydın bebeğim, yanaklarını öpseydim. Bir <laughs> saniye ya.
Vallahi billahi benim kafamı oynatmaya çalışıyor. Yemin ediyorum bak gerçekten bunu yemin ediyorum. Senin baban öyle bir adam mı? Ya.
Çocuğum uyuyor ama.
Böyle ben yatarken siz de böyle bağırı bağırı yapmadığınızı bırakıyorsunuz gece olunca.
Asla. Ben hiçbir zaman ben bağırmam.
Ya ben insanım değil miyim, siz çocuksunuz da. Böyle beddafayla, şeyle gözlerine böyle akşamda millet onu kınıyor, gülüyor, gülüyor. Dede ne oldu, ne oldu diye soruyorlar.
O da diyecek. O da diyecek. Keşke diyecek. Keşke
O beni dört gözüyle ölsün diye gözleyemem. Vallahi almasayıp bilmem kuru şeylerimi arayacak.
bir şey söyleyeyim.
Arayacak. Hepinizin gözünüzde bir oklu domuz olacak o.
Ya ben sana keşkeden bahsettim ya. Ay.
Herkesin bir keşkesi vardır.
Ya niye masama vuruyorsun çat çat?
Ama sen bunu bir huylu bir adam gibi şurasına yap, burasına yap, şöyle yap.
Bak vuracak mı?
Ben kaç düğün varsa ayağa kalkıyor bana yıllarca çok aziyet çektirdi. Senin bilmediğin şeylerinizle karışma.
Tüyün var mı senin?
Ben adını alma bana. Konuşacaksın adam gibi konuş, konuşmayacaksan konuşma.
Tüyün var mı senin? Kaç tüyün varsa diyor. Mayalı ekmeği nasıl yapıyorsun? Aha geldi seninki.
İyi bak yem de almaya gidemedim kuşlara. Az bir şey vardı orada yemişler mi?
Yok. Var ya daha orada yem var.
Simsiyah, simsiyah morunca Allah'ım nasıl da güzel yaratmış seni. Ye ye. Korkma kızım korkma.
Bak oraya yem koyuyor Boncuk Hanım.
Korkma, korkma kızım.
Buraya geliyorlar yemle.
Yemini alacaksın gidip de git şey demedi.
Yemini yiyip koyuyorlar. Boncuk Hanım gerçekten düşünceli bir insan.
Ben hiç görükme sen ite ileri git.
Yani
İyisin şu.
ben ileri gideyim ki.
Seni görüyor.
Evet. Ben
Yemleri var mıymış güvercinlere?
varmış ya, o kadar şey değilmiş. Az uz gitti.
Simsiyah bu güvercin bence yabani değil.
Yabani yabani.
Yabani simsiyah güvercin oluyor mu? Allah yaratıyor neler oluyor ya.
Of of. Ne yapacağız anne?
Ya yapacak bir şey yok.
Nereye gideceğiz? Bir siyah kara alayım ben de ya.
Kimseyi değiştiremiyorum. Kimseyi şey demiyorum.
Simsiyah bir kara.
Allah iman kursaklı, hayırlı, imanlı insanlarla karşılaştırsın. İnsanları.
Amin.
Dünya değişti. İnsanla böyle, böyle bilmedik. Ummadığın insanın yüz dışına bakıyorsun, bir şey sanıyorsun. Vallahi billahi. Değişik bir insan çıkıyor ya.
Hı. Hı.
İçinden baktım, yeşil türbe içine girdim.
Hurlusun.
Tövbe estağfurullah ya.
Sen çok hurlusun sanki.
Ben kötüyüm zaten, ben iyiyim demiyorum.
Ya sana demedim, burada yazı yazıyorlar ya. Siz diyorlar ki işte bak sanki sen çok şeysin diyorlar.
Ha.
Sana söylüyorlar. Ben dedim ki sen çok hurlusun sen.
Söylesine.
Sana der miyim anam ben?
Bunu da yanı çok büyümüşüm ya.
Anamın anasının danası kim?
Yoğurtlayınca bu çok güzel olur.
Lan kurtlu kız o. Ana iyi mantar çıkmış bugün.
Bu şeyde kavun mantar, mantar demişim.
Mantar varmış.
Çukundur şey, mantarcar şey aldım, yumurta yapacağım.
Çukundur mu? Nereden buldun çukunduru?
Şu marketten aldım şeyden. Gümüşten başka ne var?
Neyse. Hayırlı sabahlar, sabahı şerifin, hayırlı günün aydın, mutluluğun daim, huzurun bol olsun diliyorum. Allah'ım seni senin gibi.
Lan bir azdı, bir azdı Berkay. Yapma düdük senin adına bu gece. Bizi oturtturmadı.
Allah Allah.
Eline bir araba alıyor, bir oraya bir koşuyor, bir oraya koşuyor. Bağıra, bağıra, bağıra. İki kere dövdü anası yine bayılıyor. Bir de bile bile. Yapıyor böyle kızarıyor.
Nasıl yapıyor?
Yapıyor.
Kudurdu bebek.
Vallahi bilmiyorum. Nasıl azgınlık yapıyor.
Vallahi kudurdu bebek. Şaşırttı, iyice şaşırdı.
Baka baka bile bile yapıyor.
Ya.
Gelmiş diyor babaanne ben doğum günümü kutladın mı?
Ben.
Sen ben orada yoğdum ya. Vallahi onun farkı diye biliyor musun? Ben dedim 2 saat sonra mı kutlayacaksınız diyor. Ha ha dedim. İçeride oturuyordum ama da ışık kaçırdıklarında sen yoğdun diyor.
Nerede kız?
Akşamdan tekrar ona da yaptılar ha. <laughs> Gülüyor.
He.
Kıskançlıktan.
Vay be.
Evet Boncukcuğum, ben üstümü değiştireyim, bir kendime geleyim.
Bak reklamlar atıyorum.
Ay bir konuşmama izin vermiyor.
Tormuk gibi yığmışım oraya. Hangisi kirli, hangisi kirsiz.
Aşkım bak.
Onları götür yıkayın.
Aşkım. Aşkım.
Çalıştırmadım makineyi.
Aşkım. Kim makinesini çalıştırmadı?
Çamaşırı çalıştırmadım, seninkileri de atalım içine temelli değil.
Babam makinesi mi? Hı.
Bir omuz çamaşır onun var. Bir de seninkini.
Babam makinesini çalıştırmadı. Çamaşır makinesi mi? Bulaşık makinesi mi çalıştırmadı? Bu dönen şey ne oluyor? Tırt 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 tırt. Neyse. Ben çok konuştum. Yine ağzım geviye geviye. Yani ağzımla konuşa konuşa. Hayırlı akşamlar diliyorum sana. Pardon, hayırlı günler. Günün aydın, mutluluğun daim, huzurun bol olsun. Allah'ım bugün kimin derdi tasası varsa hepsine yardım etsin. Allah'ım parası olmayanlara para, evi olmayanlara ev, aş olmayanlara aş, günahlar olanlara affet ya Rabbi. Bizim gibi günahkar kullarını bağışla ya Rabbi. Allah'ım güzel güzel karıları piyasaya sür Allah'ım.
Dua geliyor size.
Sen büyüksün ya Rabbi. Pardon, özür dilerim. O dua başkaydı. Pardon, özür dilerim. Allah'ım hasta olanlara şifa, şifa arayanlara derman ver ya Rabbi.
Herifin fikri neyse zikri oymuş. Fikri neyse herifin zikri oymuş.
Allah'ım, Allah'ım
Fikri o. Zikri de bu.
sen böyle karıları Allah'ım kocalarına mutlu eyle. Kocalarını sevmeyen karıları kocalarına mutlu eyle. Boşanmak isteyenlere boşanmak, evlenmek isteyenlere ev, yuva isteyenlere yuva ver ya Rabbi. Çocuğu olmayanlara çocuk, bebeği olmayanlara bebek ver ya Rabbi. Sen gönlümüzdeki sultansın. Sen analarımızı başımızdan, babalarımızı evimizin direğini başımızdan eksik etme Allah'ım. Sağlıklı uzun ömürler ver ya Rabbi. Sen büyüksün Allah'ım. Şu Süleyman garibanın da iki duasını kabul edersen Allah razı olsun. Benim gönlümdeki istediklerimi biliyorsun Allah'ım. Öncelikle anamın babamın beraber mutlu mutlu yataklarında uyumalarını istiyorum. Onlar uyurken ben onları izlemek istiyorum. Ne olursun Allah'ım. Seni Boncuk Hanım'la birlikte Allah'ım seni çok seviyoruz. İllah inşallah bak ha girdi içine, gördün mü?
Hava soğuk.
Ha vallahi girdi. Tamam, bundan sonra tamam.
Ne esti bu gece rüzgarı ya.
Hadi Allah'a emanet ol.
Buz gibi.
Ya sen o havada yatarken ben çalışıyordum. He? Aha bunu düşün bunu.
Sokaklarda yaşayan var. Bak camı kıracaklar.
Şu bak elim acıdı, bunu düşün.
Bak camı kıracaklar. Keyfinden.
Bunu düşün.
Sokaklarda yaşayan yok.
Hadi Allah'a emanet ol.
Allah'ım yardım et ya.
Görüşürüz. Good night. Biraz da babama gideyim hadi.
Yardım et garipleri ya.
Bye.